Fotoğraflarla Anılar'da bu hafta öğretmen Methiye Toker'le birlikteyiz. Merhaba hocam.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz bugün sizin anılarınızı paylaşmak istiyoruz. Methiye Toker kaç yaşındadır? Nerelerde öğretmenlik yapmıştır? Çocukluğu nasıl geçmiştir?
Evet. Methiye Toker 1945 Diyarbakır doğumludur. İlk öğrenimimi Diyarbakır Ziya Gökalp İlkokulu'nda yaptım. İlkokulu bitirdikten sonra küçük başladım. Bir yaş erken başladım. Çok küçüktüm okula başladığım zaman. Annem okuma yazma bilmediği için bir okuma yazma aşığıydı. Bizleri, beni, kardeşimi hep böyle birer yaş erken başladık okula. Okulu bitirdikten sonra sizler de biliyorsunuz, anneler babalar hasretlerini evlatlarında gidermek ister. Ortaokula çok gitmek istedim ama maalesef ortaokula göndermediler. O zamanlar popüler olan kız enstitüleri vardı, 5 yıllık. Daha çok kızlar oraya yönlendiriliyordu.
Kız Enstitüsü'ne gittim. 5 yıl Kız Enstitüsü'nü okudum. Esas bölümünden mezun oldum. Hem ortaokul eğitimi aldık orada, hem kültürel dersler hem de beceri derslerini kazandık. Orayı bitirdikten sonra küçük yaşta annem vefat etti o yıllarda.
Annenizin böyle bir son fotoğrafı mı?
Evet, evet, bir tek yani annemden kalan bu fotoğraf. Çok çağdaş bir hanımdı annem. Orayı bitirdikten sonra babam evlendi. Tabii babaların evlenmesi bir yerde insanların yaşamında çok farklı olaylar geliştiriyor. Dayım çok güçlü bir insandı. Dayılarım bize sahip çıktılar ve ortaokul kız enstitüsünü bitirir bitirmez erkek ilköğretmen okuluna girdim.
Evet. Burada öyle bir fotoğraf var zaten, değil mi?
Evet, evet, bu oradaki arkadaşlarımla birlikte, erkek kız arkadaşlarımla birlikte 14 kız olarak o zaman girmek çok zordu öğretmen okullarına. 14-15 öğretmenin sınavından geçtik. Fiziksel olarak görünümümüzden tutun, hitabet, kültür hepsi göz önüne alınıyordu. Çünkü ilkokul öğretmeni olmak o kadar kolay ve ucuz bir şey değildi. Ve kazandım öğretmen okulu sınavlarını. Öğretmen okuluna girdim.
Burada bu arkadaşınızla
Evet, evet. Bu arkadaşım çok ama çok sevdiğim bir arkadaşım burada hep birlikte. Meral isminde bir arkadaşım. Biz bir de Sevda, bu üç arkadaş çok sıkı arkadaşlardık. Öğretmen okulunu bitirirken de üçümüz de dereceye girdik. Erkek İlköğretmen Okulu'nda birinciliği arkadaşım Sevda aldı. O bizden biraz daha hırslıydı. Meral'le ben arkası arkasına derece alacağımızı umarken ikinciliği bir erkek arkadaş hiç bilmediğimiz halde girdi araya.
araya bir böcek mi girdi?
Evet, evet. Benle Meral de üçüncülükle bitirdik, dereceyle bitirdik öğretmen okulunu. Ve yıllarca kopmadık birbirimizden. Bu benim içimde hala bir yara, çok taze bir anı. Onu anlatmamı isterseniz anlatayım.
Tabii.
Ben İstanbul'a gittiğim zaman sınıf arkadaşlarımla orada buluşuyoruz. Biliyorsunuz Diyarbakır çok göç verdi bu terör olayları nedeniyle. Çoğu aileler oraya yerleştiler. Arkadaşlarımın çoğuyla orada buluşuyorum. Ve biz Meral'i arıyoruz. Yıllardır Meral'i arıyoruz. Fakat bir türlü bulamadık. Meral Manisalı bir arkadaşımızdı. Bir havacı pilotla evlendi. Uzun sürede mektuplaştık. Arkadaşlarım da arıyor, ben de arıyorum. Her gittiğim zaman İstanbul rehberini araştırıp bütün o soyadlarıyla telefonları açıyordum. Bir gün oğlumla otururken televizyonda bir reklam haberi duyduk. Çocukluk arkadaşlarınıza ulaşabilirsiniz. Bu bilgisayarda internet aracılığıyla girilebiliyormuş. Ben de oğluma dedim ki, Mehmet dedim, ben dedim bir arkadaşımı dedim arıyorum. Ne olur bana yardımcı ol dedim. Tamam anne dedi ve ara kapandı. Tekrar o reklam verildi. Mehmet dedim hadi kalk dedim. Bana yardımcı ol, arkadaşınızı bulayım. Arkadaşımın adı dedim Meral dedim. Kızlık soyadı dedim Tezcan'dı ama dedim bir havacı pilotla evlendi. Alp oldu soyadı, Meral Alp. Oğlum karşımda buz kesildi. O kadar kötü bir duruma düştü ki dondu kaldı. Anne dedi, o Meral Alp Hanım dedi, senin arkadaşın mı? Evet dedim. Önce söylemek istemedi. 13-14 sene önce oğlum Koşuyolu'nda ihtisasa başlamıştı. Kalp ve damar cerrahi dalında. Maalesef dedi 14 sene önce o arkadaşım vefat etti dedi. Bizim hastanede 3 ay dedi yoğun bakımda kaldı. Ve ben 14 sene sonra o kadar aradığım arkadaşımın ölüm haberini oğlumdan duydum.
Oldu.
Yani çok yıkıldım o arada, çok üzüldüm. Hayat çok sürprizlerle dolu.
Evet, dolu, evet. Evet, burada tabii ki siz çok küçük yaşta bir buradaki böyle hatırlamıyorsunuz belki ama
Evet. Bu evet, hayal meyal hatırlıyorum. Bu dayımın büyük kızı, bu küçük şapkalı kardeşim, bu benim, bu da kuzenim. O zamanki yıllarda kaç oluyor demek? 49 falan oluyor. En küçük resim bu. Daha da küçük resimlerim vardı ama maalesef kazaya uğradı.
evet.
Ancak bununla yetinmek zorunda kaldım.
Burada siz flama tutuyorsunuz 19 Mayıs'ta.
Evet, bu öğretmen okulunda bir 23 Nisan'da kızları temsilen okulun flamasını ben taşıyorum.
Evet. Diyarbakır'da Atatürk Anıtı'nın açılışına nöbet tutmuşsunuz.
Evet, bu işte Diyarbakır'da 1964 yılında çok görkemli dağ kapısında, oraya gidenler bilirler. Çok güzel bir Atatürk heykeli var. O zaman onun açılışında benle arkadaşım Meral ilk nöbeti biz tuttuk orada ve benim için çok değerli bir anıdır.
Evet. Burada tekrar siz
Evet, burada 19 Mayıs'ta gene çok görkemli olurdu o zaman. Bu da öyle. Yani şu andaki 19 Mayıs'larla bilmiyorum,
karşı. <laughs>
karşılaştırdığımız zaman o koşullarda çok ileriydik, evet.
Evet. Siz stajda bir öğrencinizle anı.
Bu evet, bu öğretmen okulu son sınıfta köylere gidiyorduk. 2 ay, 3 ay staj yapıyorduk. O stajda bir köy çocuğuyla tahtada alıştırma yaparken.
Evet.
Burada sizin artık gençliğiniz değil mi?
Bu öğretmenliğin ilk yılıydı. Evet.
Hı hı. Burada Erdoğan Bey'le tanışmışsınız.
Erdoğan'la evet, bu nişanlandıktan sonraki ilk resmimiz. Onunla gençlik resmimiz, artık çocuk denecek yaştayız artık.
Evet, burada da evliliğe,
Evet, burada evliliğimizin resmi.
burada da imza atıyorsunuz.
Bu da evet nikah resmimiz.
Evet.
Bu da burada yeni böyle daha ilk evliliğimizin ilk yılındaki resmimiz.
Burada, evet, bu fotoğraftan biraz bahseder misiniz?
Bu demin de bahsettiğim gibi annemin vefatından sonra dayım bu. Dayım bize yani hem bana hem kardeşlerime çok sahip çıktı. Yani bizim bugünkü, biz dört kardeş annesiz kaldık ve dördümüz de şu anda belirli konumlardayız. Hepimiz öğrenim gördük o koşullarda. Bunun tek nedeni dayımızdır. Dayım da çok önemli bir kişiydi bizim için. Evlenmemize de, Erdoğan'la evlenmemizde de önemli etken olmuştur. Küçük böyle bir anım var onunla ilgili. Dayım Diyarbakır'ın ileri gelen politikacılarındandı. Ankara'da Büyük Ankara Oteli'nde bir kurultaya geliyorlar. Orada Hüdayi Oral'la zaten daha önceden de tanışıyorlar.
Tanışıyorlar.
Ben Denizli'ye gideceğim Hüdayi Bey diyor. Yeğenimi diyor Tokerler'den bir öğretmen istiyor. Araştıracağım diyor. Rahmetli Hüdayi Bey de diyor ki Eyüp Bey gitmenize hiç gerek yok. Çok iyi bir ailenin çocuğu diyor. Ve evlenmemize vesile oluyor diyeyim.
Evet.
Allah rahmet etsin diyeyim.
Evet. Burada da siz ilk çok bebekliğiniz.
Burada da evet Çiğdem, yeni işte Çiğdem'in ilk çocuğumuz burada.
Evet. Burada yine ailecek bir resminiz.
Ailece bir resmimiz, evet. Çocuklar küçükken rüzgar gibi geçen yıllar.
Evet. Burada hangi okuldasınız?
Burada Sarayköy'de ben 4 yıl, 5 yıl Diyarbakır Ziya Gökalp İlkokulu'nda çalıştım. Çok güzel bir okuldu okulumuz. Yani ikinci bir okulum oldu diyebilirim. Hocalarımla çalıştım. Eş durumundan o zaman bu kadar öğretmen azdı. Eş durumundan beni önce Lice'ye tayinim çıkmıştı. Evlenince beni Diyarbakır Ziya Gökalp İlkokulu'na atadılar ve orada hocalarımla birlikte çalıştım. Çok meslek hayatıma çok şey kattı Diyarbakır Ziya Gökalp İlkokulu. Oradan sonra eşim Adana'ya kura çekti. Yedek subay askerliğini orada yaptı. 5 senede Adana'da öğretmenlik yaptım ama inanılmaz güzellikler yaşadım. Adana çok güzel bir kent, insanları öyle sıcak.
Mesleki yaşamımda da çok şeyler öğrendim diyebilirim. Hem kırsalda çalıştım hem merkezde çalıştım. Ondan sonra gene eşimin tayini nedeniyle Sarayköy'e geldik. Lise müdürü olarak orada çalıştı. Burada da Sarayköy'de Sakarya İlkokulu'ndaki öğretmen arkadaşlarımla birlikteyiz.
Burada siz ödül alıyorsunuz.
Burada dedim işte Diyarbakır Öğretmen Okulu'nda biz 3 arkadaş dereceyi paylaştık. Burada o zamanın çok değerli ama altını çizerek söylüyorum, inanılmaz değerli bir valimiz vardı, Namık Kemal Şentürk. Takdirnamemi ve ödülümü Namık Kemal Şentürk veriyor.
Evet, burada da siz
Bu da gene çok değerli bir hocamız, müdürümüz Nuri Arısoy. Türkiye'nin yetiştirdiği önemli şahsiyetlerden biri. Yani kısa zaman önce öldü. Türkiye Öğretmenler Derneği başkanlığı da yaptı, kuruculuğunu da yaptı.
kurucu. Evet. Burada Toker ailesi değil mi?
Burada Toker ailesi, kayınvalidem ve bütün torunları, bizim çocuklarımız Çiğdem ve Mehmet de babaannesinin kucağında.
Burada da artık babaanneyle birlikte bir
Evet, burada da babaannemiz Sarayköy'e gelmişti. Aile olarak çektirmiştik.
fotoğraf, gerçi yırtık ama.
Bu yırtık ama çok güzel bir fotoğraf. Bu da kızım Çiğdem'le birlikte, 1 yaşında.
Evet.
Evet.
Bu fotoğraf.
Bu fotoğraf işte gene en genç öğretmenim ben burada. Diyarbakır Ziya Gökalp İlkokulu'nda bütün bu hocalarımız ve arkadaşlarımızla birlikte.
Evet.
Eski bir muallim mektebiydi okulumuz, tarihi değeri de vardı.
Siz tabii öğretmen olarak torunlarınıza da gazeteyle tanıştırıyorsunuz.
Evet, evet. Bu da evet, bu tesadüfen damat çekti bu resmi. Torunuma gazete okuyorum. O da can kulağıyla dinliyor.
Evet. Siz burada emekli olurken,
Bu da Hacı Ali Bektaş İlkokulu'nda 10 sene çalıştım ben. Meslek yaşamımın en uzun yıllarını Denizli'de yaptım. 5 sene Sarayköy'de, 2,5 sene Sakarya'da, 2,5 sene 24 Mayıs İlkokulu'nda, 5 sene Sarayköy'de çalıştım toplam. 10 senede Hacı Ali Bektaş İlkokulu'nda çalıştım.
evet. Siz toplantılarda İsmet Solak.
Bu evet, bu dernek çalışmalarımızı emekli olduktan sonra hiç boş durmadım.
Evet.
Hemen Türk Kadınlar Birliği başkanlığı teklif edilince Denizli'de başkan oldum, seçildim daha doğrusu. Ve 12 yılda kesintisi olarak Türk Kadınlar Birliği Başkanı yaptı.
Bu da Sema Pişkinsüt değil mi?
Bu evet, çok paneller yaptık, konferanslar, sempozyumlar düzenledik. 1-5 Aralık'ta çok önemli şahsiyetler geldiler. O zamanın politikacıları Oya Araslı, Sema Pişkinsüt, bizim genel başkanımız, hepsi varlardı.
Burada da İsmet Sezgin.
Burada da İsmet Sezgin'i ziyaret ettik Türkiye Büyük Millet İçişleri Bakanlığı'nda pardon.
Evet.
Burada bütün Türk Kadınlar Birliği şube başkanlarıyla birlikte.
Evet. Burada ödül veriyorsunuz. Yılın öğretmenine.
Burada yılın öğretmeni, Allah rahmet etsin, Müşerref Hoca Hanım, öğretmenlerin öğretmeni, yılın öğretmeni seçmiştik Kadınlar Birliği olarak. Ona ödülümüzü veriyoruz.
Evet. Ali Marım döneminde de siz ödül almışsınız sanıyorum.
Evet, yani Ali Marım da Ali Aygören'i de saygıyla anıyorum. Derneğimize çok katkılarda bulundular. Çok iyiliklerini gördük. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet. Asena. Kadının adı yok demiştik.
Bu evet, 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 evet. Duygu Asena, onu da rahmetle anıyorum. Ne hazin ki bu kadar değerli insanları böyle arkası arkasına kaybettik. Duygu Asena'yı bir telefonla davet ettim. Bir telefonuma geldi. Çok mutlu olduk. İnanılmaz güzel bir gün geçti Denizli'de ve insanları çok aydınlattı. Duygu Asena insanların beyinlerinde olanı söyleyemediklerini ifade eden çok önemli bir yazardı.
Gerçekten kadının adı yok mu?
Kadının adı yok. Kadının adı yok. Gerçekten yok.
Neden?
<laughs> Ona girersek çok uzun sürecek.
<laughs> Evet.
Ama bunun yanında çok saygın erkeklerimiz de var. Ben onları da saygıyla anıyorum. Yalnız kırsalda çok ezilen, horlanan kadınlarımız var. Onların da zaman içinde inşallah bilinçlenerek düzlüğe çıkacaklarına inanıyorum.
Eski Anayasa Mahkemesi Başkanı.
Evet, Yekta Bey'e ödül veriyoruz. O da çok değerli bir hukukçumuzdu. Saygıyla anıyorum.
Bu öğrenciniz,
Bu öğrencim çok başarılı bir öğrencimdi, Çisil. Şu anda Eskişehir'de yani makine mühendisliği tahsili yaptı, öğretim görevlisi.
bu üçüzlerin hikayesi var mı?
Bu evet, evet, bu üçüzlerin hikayesi var. Bu üçüzleri, üç kardeşi de ben okuttum. Şu anda çok önemli yerlerdeler. Çok başarılılardı.
Kim, isimleri neler? Soy isimleri, isimleri.
Gül, Gonca, Demet Ulubaşoğlu. Burada Denizli'nin yerlisinden bir ailenin çocukları. Çok iyi yetiştirildiler. Başarılı çocuklardı. Çok da anılarım var bu çocuklarla.
Burada da
Burada da bu öğrencim de Gülnur Kaynar. İlkokuldayken öğretmenim dedi, ben dedi doktor olacağım. Babası çok ağır bir hastalık geçirdi o dönemde ve doktorluğu seçti. Bir gün Ankara'da kardeşim hastalandı, Hacettepe'ye gittik. Bu çocuğumu karşımda gördüm. Çok mutlu oldum. Şu anda Pamukkale Üniversitesi'nde ihtisas yapıyor.
bu Atatürk, pardon, Türkiye haritası ile birlikte.
Bu da evet, bunun da Türkiye haritasında dizaynını da ben hazırlatmıştım. Ve burada bir şeyde 23 Nisan'da geçiyoruz.
Evet. Burada da yine çocuklarla ödül
Bu da ödül alan çocuklarımızla ödül aldılar bunlar resim dalında. Güzel bir anıydı bu da.
Bu
Bu çocuğum da yıllar sonra bir sene okuttum ben bu çocuğumu. İnternette girdi ve beni buldu, mektup yazdı ve iletişimimiz devam etti.
devam ediyor.
Evet, hala haber alıyorum.
Burada Alparslan Karacan sizin.
Alparslan Karacan bir öğrencime ödül veriyor. Çok güzel bir anı. Çocuğum da çok mutlu olmuştu.
Evet, burada da siz yine Hacı Ali Bektaş.
Hacı Ali Bektaş'taki bu çocuklarım da çok ama çok başarılı oldular. Hepsi okudular, hepsi çok önemli yerdeler. Çoğuyla da iletişim kuruyorum.
Evet, burada yine dernek faaliyetleri.
Burada gene evet, başkanımız o zaman Ayseli Göksoy'du. İzmir'den bir ödül veriyorlar bana.
Evet, bu fotoğrafın öyküsünü anlatabilir misiniz?
Onu alıyorum.
Yani bir ödül sizin
Evet, burada da biz her sene böyle bir yarışmalar açıyorduk. Bir fotoğraf yarışması açtık ve jürimiz de çok önemli kişilerdi. Hatta bir tanesi de Coşkun Bey'di.
Coşkun Öner.
Evet, evet. Çok güzel fotoğraflar geldi. İnanılmaz güzel fotoğraflar geldi. Hatta seçiminde çok zorlandılar. Bir fotoğraf şeye girmedi, ödüle girmedi ama çok anlamlı bir fotoğraftı. Çardak'tan bir fotoğraf geldi. Kolu bağlı, kırık ama askıya alınmış. Onun öyküsü arkasında yazılıydı. Eşinin istediği partiye oy vermediği için eşi o kolunu kırmıştı.
Yani mühür basan elini mi kırmış?
Mühür basan eli kırmıştı, evet.
Kolunu kırmış yani. Evet. Burada bu fotoğrafta yine bir etkinlikten, dernek etkinliği.
Burada da evet 8 yıllık kesintisiz eğitimle ilgili çalışmalar vardı. Hatipoğlu'yla Gazalcı'yı getirtmiştik. Onların bir söyleşisi olmuştu ve çok da ilgi çekmişti.
Bu siyah önlüklerin son zamanları mı acaba?
Bu son zamanlarıydı, evet. Bu öğrencilerim de çok başarılı öğrencilerim. Bu üçüzlerden biri. Bu çocuğum bu işletme mühendisi oldu. Bu çocuğum şu anda işletme okudu, bankacı. Bu çocuğum inşaat mühendisi, ODTÜ'yü bitirdi. Bu çocuğum da şu anda onkolojide ihtisas yapıyor. Hepsiyle de bağlantım var.
Bu da öğretmen arkadaşlar değil mi?
Bu da evet Hacı Ali Bektaş İlkokulu öğretmen arkadaşlarım.
Peki öğretmen arkadaşlarınızla şu anda görüşüyorsunuz yani.
Hepsiyle görüşüyoruz. Her ayın ilk pazartesi Hacı Ali Bektaş İlkokulu öğretmen arkadaşlarımızla yemeğe çıkıyoruz.
Her ay.
Her ayın ilk pazartesi.
Evet. Burada da kızınızın nişanı.
Evet, kızımın nişanı, Çiğdem'in nişanı burada da.
Çiğdem ne yapıyordu?
Çiğdem Çiğdem hukuk öğrenimi yaptı ama şu anda sizin meslektaşınız, gazetecilik mesleğini seçti. Ekonomi yazdı, hatta kitabı da var, kitap da yazdı. Çok zor bir meslek ama çok severek, çok sayarak yaptı. Ben de saygı duyuyorum.
Evet.
Oğlumuz da Mehmet, o da tıp eğitimi yaptı. Şu anda Koşuyolu, evet, Kartal'da kalp ve damar cerrahisi dalında görev yapıyor.
O da Kartal'da. Evet. Burada da yılın annelerini seçtiniz herhalde.
Doçent, evet. Burada da gene bir Karamürsel'le işbirliği yaptık. Yılın annelerini seçtik. Ayakta durabilen, daha çok köy, kırsal kesim kadınları. Bu hanım şehirli, 3-4 tane çocuğu olmasına rağmen koruyucu ailelik görevini üstlendi ve bir çocuğa çok güzel annelik yaptı. Onu seçtik, evet.
Burada artık İlbadı İlkokulu'nda.
Bu İlbadı'nda, evet, İlbadı, Denizli'de çalıştığım kırsal bir okul. Oradaki çocuklarım da çok değerli çocuklardı. Yani ne aldılarsa bizlerin verdikleriyle aldılar. Velilerin hiçbir katkısı maalesef olmuyordu. Mutlaka okumalarını istiyordu da olanakları çok kısıtlıydı.
Evet. Peki ben şimdi yine sizin Sayın Toker'le nasıl tanıştınız, nasıl evlendiniz? Onun böyle bir kısa anısını alabilir miyiz?
Vallahi Toker'le <laughs> evlenmemiz çok enteresandır. Biz Erdoğan Bey'le, Erdoğan Bey benim hocamdı öğretmen okulunda. 3 sene tarih öğretmenliğimi yaptı. O gözüne kestirmiş ama çok ciddiydi o aynı zamanda. Mezun olduktan sonra işte nasip oldu, evlendik. Demin de anlattığım gibi dayım araştırdı, sordu ve evlendik.
Evet.
44 yıldır da, 44 mü 45 mi? 64'te evlendik. <laughs> 64'te evlendik, evet.
Allah uzun ömürler versin.
45, evet, 45 yıllık evliyiz.
Evet. Bu fotoğraf da çocuklarınızı.
Bu fotoğrafta, evet, 1970'te Adana'da çocuklarımla birlikte çektirmiştik, evet.
Evet.
Güzel bir fotoğraf, sevdiğim bir fotoğrafımdır.
Evet.
Çok genç yaşta çocuklarımdan ayrıldım. Onlar çok çabuk evi terk ettiler.
Evet. Burada da yine torunun.
Burada da canlarım benim, torunlarım, ikizler, bir de abileri var. 3 erkek torunumuz var.
Fotoğraflarla anılarınızı bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun, var olun.